Yusuf, mahalledeki eski apartmanın çatısında bir şey buldu. Tozlu kağıdı açınca eski bir harita çıktı. Haritada mahallenin eski sokakları çizilmişti. Yusuf hemen arkadaşlarını çağırdı. Ali, Zeynep ve Berk hemen çatıya çıktı. Zeynep, bu bir define haritası olabilir. İz sürmeye karar verdiler. İlk durak bakkalın arkasıydı. Arka duvarda çizilmiş eski bir sembol buldular. Sıradaki ipucu mahalle parkındaydı. Salıncağın altına kazılmış bir işaret vardı. Berk, burası doğru yer, kesinlikle. İpucu onları eski saat kulesine götürdü. Saatin tepesinde başka bir sembol gizliydi. Ali merdiveni tırmandı ve küçük bir anahtar buldu. Bu sandığın anahtarı olabilir, dedi Yusuf. Harita onları mahallenin en eski ağacına götürdü. Ağacın kökleri altında küçük bir kutu buldular. Anahtarı çevirdiler, tık, sandık açıldı. İçinde eski mahalle fotoğrafları ve oyuncaklar vardı. Hepsi şaşkındı. Bu bir zaman kapsülüydü. Zeynep, bu mahallede ne anılar birikmiş. Kutuyu tekrar gömdüler ama fotoğrafları sakladılar. Yusuf, bir gün biz de böyle bir kutu hazırlarız. Ve mahalle yine bir sırrını onlara fısıldamış oldu. Çatıda kaybolan harita, bir dostluk hikayesine dönüştü.